Aldım kız.
Kız geldin mi? Kız neredesin iki saattir? Kız bu çocuk bu durmuyor, bu iki saattir ağlıyor.
Ya iki saat yemeğe çıktık ya.
Kız al bu veledi durmayı zaten al.
Ne?
Ha, sen dedin ben bezini değiştirmişim, kız altına sıçmış da ya bu. Çok pis kokuyordu, al. Ay bu da eşyaları al. İçinde de bez yoktu. Altına gittim muşamba bağladım, haberin ola.
Tuvaleti vardı bunun.
Kız o tuvalete gidemez, o bebek o. Bir de dedin karnı tok, karnı da tok değildi. Kız ona bir çay verdim, içti de içti, içti de içti kız. Sen nerede kaldın iki saat?
Ya dondurma yedim dedim. Eşim ım, söyledi biz. Ben de hayır dedim. Torunum yaramazlık yap dedim.
<laughs> Yavaş yavaş.
<laughs>
Sen ne et mi yedin? Et sana çok yaramış kız. Tamam al hadi git bebeğini de git. Hadi git iste.
Ben tokasını bak.
Al tokasını da al git. Hadi git. Hadi bir daha da bu çocuk sakın bana getirme ha. Ha bak. Ay ay bela oldunuz başıma. Hadi git.